Şeyler hazırlamış şimdi. Çok güzel şeyler hazırlamış. Yaklaşık 11 aydır benimleymiş.
Aa, o yüzden.
Ve ailene yaptığın hiçbir yanlış görmedim. O kadar iyi kalplisin ki sana kötü şeyler söyleyenleri takma. Hiçbir zaman üzülme, senin olur. Meryem'cim seni buradan çok yapıyoruz hepimiz. Çok teşekkür ederiz.
Meryem biz de öptük. Hediyelerin için teşekkür. Yiyecek kısmı için teşekkür ederiz.
Hayır, bunların işi gücü yiyecek olmuş artık ben.
Daha yok.
Sonra diyorum ki ben niye kilo alıyorum? Çevremdeki herkes yemek yiyor arkadaşlar.
İyilik yapıyoruz. Onu kredi tutuyoruz, anlamıyorum.
Aynen öyle.
Nasıl yani?
Şaka yaptım, sen de ye.
Ha, ne?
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 Yok bir şey.
Anlamadım. Anlamadım, nasıl yani? Meryem yollamış bunu bize. Yaren'in avokadosu. Meryem 11 aydır benimle birlikte. Zaten çoğu gelen hediyelerin çoğu benim önceki çok old fanlarımın yolladıkları. Değil mi Berfin?
Aynen.
Berfin hep diyor ki arkadaşlar hayat Kapadokya gibidir diyor bize.
Aynen.
Peki Berfin'imiz. Hayat Kapadokya'ysa Kapadokya nedir?
Mahallem.
Para.
Aşk.
Aşk.
Para.
<laughs> Hayır hayır. Hayır, konuyu yanlış anladı değil.
Hayır, para.
Para gırla falan yapıyorlar ya. Hadi onu yapalım.
Ha, tamam hadi.
Tamam, onu anladı zaten de.
Hadi. Aşk.
Olursa olur.
Para.
Olmazsa olmaz.
Arkadaş.
Severim.
<laughs> TikTok.
Favorim.
Eski sevgililer.
Çöp.
Pişmanlıkların.
Yok.
<laughs>
Yok.
Yemek yemek. <laughs> Bak.
Müstesna.
Bir dakika. Bir dakika. Müstesna ne demek?
Bilmiyorum. Hayır, şarkısından duydum. Hayır, şarkısından.
Of.
Ben kokoslar almıştım yolda gelirken.
Tamam.
<laughs> Teşekkürler Meryem.
Tamam.
Ben de yolda jelibon buldum.
Cilvan almıştı o da. Sen de herhalde bunu aldın.
Tamam şimdi. Başka? Başka bir şeyimiz kalmadı.
Kalmamış.
Her şeyi gösterdim.
Sevgi mesajı yollamış bana. Bak. Ben de sana yolladım bunu.
Aha.
Sana sevgimi yolladım. Berfin.
Sonsuza kadar sana veriyorum <laughs> yazıyor burada.
<laughs>
Hayır kalbimi.
Ay o da diyor ki sen de kaçtın bana verdin anlamda.
Mal kalbimi dedim, onu duymadınız. Ya kalbimi sonsuza kadar sana veriyorum. Ver bir Cansu'ya bunu armağan etmek istiyorum. <laughs> Cansu. Buraya. Haklı değil miyim?
Arkadaşlar şimdi
Ben bunu birine vereceğim kanka. <laughs> Sevgi notunu. Kanka manyak.
ne notu?
Sevgili notunu.
Tamam.
Sevgime vereceğim.
Sevginden mi ayrılacaksın?
Yok sevgilime vereceğim.
<laughs> Sevgilisi mi var ayrılsın?
Senin sevgilin yok ki.
Ya.
<laughs> BTS tanıyor musun?
Tabii canım. <laughs> Arkadaşım yani.
Ne cevap ben?
Arkadaş mısın?
Tabii.
Dinler misin?
Yok.
Bias'ın kim?
Sevmem. Hı?
Bias'ın kim?
Bilmem.
<laughs>
Bunu daha çözemedik. Bekliyoruz işte.
Nasıl? Bias'ın yok mu? <laughs> Nasıl yani? Nasıl bias'ın olmaz?
Bekliyoruz biasını.
Bias'ın bekliyorsun. Arkadaşlar Berfin BTS dinlemiyor. <laughs> Yalan söylüyor.
Bilmiyorum arkadaşlar ben. 5. sınıfa giderken çantası vardı, o kadar sadece. <laughs> Çantamda BTS yazıyordu.
Hayır, 5. sınıfa giderken yoktu ki onlar.
Evet. One Direction vardır.
Nasıl yoktu oğlum?
5. sınıfta One Direction hayranı
Hayır
Evet.
olmak zorundasın.
pardon.
Ben de...
Victoria vardı ya, Victoria mıydı neydi? Jessie.
<laughs>
Hayır Jessie çıkıyordu ya, neredeydi?
Tamam. Disney Channel'da.
Disney Channel'da, evet, onun çantası vardı.
Tamam.
Ay çok heyecanlandım.
Tamam da. <laughs>
Ne alaka BTS'le Jessie?
Ay ne kadar şey gülüyorum.
Ne alaka BTS'le Jessie? Çok mutluyuz ya bugün.
Ben de onu diyorum zaten. <laughs> Hayır.
Unutmuşum, karıştırdım kanka.
Bence salladı.
Bence de.
BTS'i ben bilmiyorum, o yüzden <laughs> salladım.
Arkadaşlar bilmiyorum demeye de utandı şu an.
Evet, BTS.
Of.
Kızıyor.
Tamam.
BTS bir tane sana şey değil mi, grup? Yabancı grup, böyle çok fanları falan var.
Bunu kutunun içine niye atıyorsunuz?
Bu ne? Bu ne Berfin?
Ha?
Ne o?
Aa, ben size ne diyeyim ki?
Onu da Meryem yollamış. <laughs> Ben yapmadım yani.
Meryem'in hediyeleri gerçekten çok eğlenceliydi ve çok eğlendim ben.
Meryem bugün senin sayende ayakta duracağız. Şeker oranımız yükseldi.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Ne? Bak bunu buraya koydum.
Sayende.
Yemedim.
Aa, jelibon.
Evet, ben onu çalmıştım kanka.
Oha ben de yedim Cansu yiyecek diye.
Ben yemedim, o yedi kanka. O çikolatayı yedi.
Ya ben sana ne diyeyim ki? <laughs>
<laughs> Niye öyle dedin? Al bak burada.
<laughs>
<laughs> Ma sen verdin. Sen verdin
Coco
Bunu da al kanka.
onu.
Pops'un nerede?
Onu yedim ya.
<laughs>
Yedim.
Böyle hediyeler.
Böyle hediyelerimiz var işte. Başka da bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz Meryemciğim.
Biz çok eğlendik.
Aynen. Siz de eğlenmişsinizdir umarım.
Böyle bu arada beni takip etmiyorsanız buradan beni takip etmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan. Şimdi azıcık daha muhabbet edelim. Biraz daha gülelim. Sonra da yayını kapatalım.
Bunu daha gülemeyeceğiz diyorsun yayından sonra.
Hayır canım, yayından sonra genellikle arkadaşlar biz yayın gezdiğimiz için ve şeyiz yani.
Gezdiğimiz için.
Mesela yayında şu an gülüyoruz ama gerçekte daha çok gülüyoruz mesela.
Aynen.
Hani burada ne konuşacağımızı bilemiyoruz. Yani bunu konuşsak bu sıkıntı olur mu? Falan diye kaldığımız için.
Aynen.
<laughs>
Ben sıkıntı olmuyor bence.
Ben de hiç sıkıntı yok.
Berfin böyle. Aynen.
Sıkıntı denen bir şey yok bende. Her şeyi konuşuyorum ben, biliyorsunuz zaten.
<laughs> Ay. Ne?
Sen yayınında konuş.
Sen niye baktın?
Ben bakarım. O ne diyor testi yapalım mı Berfin?
Normal.
Abla normal.
Aa.
Nasıl?
Berfin.
Aa.
O ne diyor testi yapalım.
Oha.
Benzinliğe gidelim.
O ne diyor testi yapalım.
Yapalım.
Tamam. Aa, kutu.
Benzinliğe uğramamız gerek.
Niye?
Alacağımız şeyler var.
Arabaya benzin al.
Arabaya benzin alacaksın.
<laughs> Evet.
Alacağımız şeyler var işte. Kola falan.
Sana dur doğum günü hediyeni unuttum.
Kola, cipsi falan filan alacağız ya.
Kanka.
Tamam. Şimdi telefonu verin. Bu şey yapacağız hep birlikte.
Benim telefonumu getirebilirsin Cansu.
Al bakalım.
Aşkım bunu da çöpe atsana. Şu çöpleri.
Hediye ablacığım çöp nerede?
Arkadaşlar şimdi ver şimdi bana.
Tutamadım.
Hazır mısınız? Berfin Mis ile O ne diyor testlerimize başlıyoruz. Küpelerimde YFC yazıyor.
Ne oldu?
O ne diyor?
Yaren sana üzücü bir haberim var. Hani hep su içtiğin kırmızı şeyin var ya. Artık yok kanka.
Niye?
Camın önüne koymuşsun, camı açınca uçmuş. Hadi.
Neyle su içeceğim?
Yeni gelen şey yoğurt kabında.
<laughs> Meryem tamam, onunla içeyim ben.
Bu ne ya? Ne alaka?
Ha, o ne diyor yazıyorum, çıkana bak.
Ne alaka?
Neyse onu göstermeyeyim, ekran kapanır ama şey bu çıkan Akasya durağındaki taksici.
Evet. Sinan neydi adı?
<laughs> Sinan. Yok hayır, Sinan değil.
Hayır ya, Sinan değil.
Şimdi o ne diyor testimize başlıyoruz. O ne diyor?
Seyit Seyit.
Seyit. Sen izliyor muydun?
Tabii canım.
Ben var ya deli gibi izliyordum.
Kim
Aşırı.
Osman Ağa.
izlemiyor manyak?
Bir tane şey var, Dilek.
Kemal.
<laughs> Arkadaşlar YFC'deki olanlar için söylüyorum. Benim hakkımda ve olan gelişmeler hakkında Zoom'lar olsun, çoğu şey olsun. Nevs of Dark Instagram hesaplarından onlardan bilgi alabilirsiniz. O grubu yani o hesabı 9-10 tane eski old fanlarımdan yönetenler var. Bilgileri oradan alabilirsiniz. Onlar sizde konuşup WhatsApp grupları falan kuruyor. Bilginiz olsun. Ben zaten takip ediyorum. Son ettiklerinden bakabilirsiniz.
O ne diyor?
Şimdi arkadaşlık testi mi yapalım?
Arkadaşlık testi yaz. Aynen.
Tamam. Öyle diyor, arkadaşlık testimize başlıyoruz. En iyi arkadaşın yerine ne kadar yakınsın?
Ya da dur. Gerçekten en iyi bir arkadaş mısın? Onu yapalım. Cinsiyetini söyle bakalım. Cinsiyetimiz kız.
Kız.
Cinsiyetimiz kız. Siz de cevap verin. İlk olarak yalnız mı yaşıyorsun yoksa ailenle mi yaşıyorsun?
Yalnız yaşıyorsun sen.
Evet, ben yalnız yaşıyorum. Tek başıma yaşıyorum.
Aynen, sana göre yapalım.
Siz ailenizle yaşıyorsunuzdur bence. Yılbaşı da yaklaşıyor hani. Bir arkadaşına veya sevdiğin birine nasıl bir hediye alacaksın? Kıyafet alacağım, kurtarıcıdır. Çiçek çikolata iyi gider. Parfüm falan alırım. Anı kalsın diye biblo, kar küresi gibi şeyler almayı düşünüyorum. Almayacağım.
Ben bunların hiçbirini almazdım.
Ben de hiçbirini almazdım. Ben şey yaptırırdım büyük ihtimalle.
Ben mesela yakın...
Fotoğraf falan çıkartırdım. Fotoğraflarla güzel bir şey yaptırırdım anı kalsın diye.
Aynen olabilir. Ya da bir markadan ayakkabı ya da çanta alabilirdim.
Yani kıyafet diyeyim buraya.
Kıyafet yap. Aynen. Bir marka kıyafet alırdık ya.
Aynen, marka güzel bir kıyafet alırdım. Peki arkadaşının ağzını sürdüğü yemeği hiç gocunmadan yer misin?
Tabii ki de.
Hem de ne yerim biliyor musun?
<laughs> Yemedik mi kanatları?
Of, biz Berfin'le geçen bir kanat sefası yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni uyanmışız, o kadar açız ki kahvaltıda kanat söyledik ve çok fenaydı.
<laughs>
O yemeği bir daha istiyorum yani. Çok iyiydi.
Söyle bakalım, arkadaşının en sevdiğin özelliği bunlardan hangisi? Anlayışlı olması, saygılı olması, samimi olması, yol gösterici olması, sosyal olması, eğlenceli olması.
<laughs> Sence?
Hangisisin sen? Bunda ben mi önemliyim, sen mi önemlisin bu konuda?
Nasıl yani?
Şimdi bu bana göre diyor değil mi?
<clears throat> Sen şu an kendi testini yap.
Sana göre diyor.
Kendini yapıyorsun.
Tamam.
<clears throat>
Sence peki ben bunlardan hangisiyim? Ben anlayışlı mıyım? Saygılı mıyım? Samimi miyim?
Ben hangisiyim?
Sen hepsisin bence. Ya hem şusun, eğlenceli, saygılı, anlayışlı, samimi.
Bence de hepsi.
Hepsi bence de hepsi. Buna o zaman şey diyorum.
Yani eğlenceli olması bilmiyorum.
Yani yol gösterici diyorum ben.
Yani evet.
Allah.
Biz çünkü yani şöyle bir şey var. İşlerimiz falan aynı olduğu için Cansu da bizimle beraber zaten. Bir iş yaptığımızda hani hevesimiz geliyor.
Evet.
İş yapma hevesimiz geliyor. Anladınız mı?
Aynen.
<laughs> Anlayın.
Bu... <laughs> Anlayın beni.
Yani mesela bir YouTube videosu var Yaren'in. Ona mesela ben zorlamasaydım gitmezdi gibi düşünün. Ya da o yapmasaydı ben gitmezdim falan.
Evet. Evet.
Sürekli yol gösteriyoruz birbirimize.
Peki ne kadar sosyal bir insansın? Kendini puanla bakalım.
Oha! Çok korktum.
Camları kapat. Uçarız.
Oğlum perde uçuyor lan perde. Allah!
Hayır, yeni taktık. Hayır gel.
Ya niye kapattın, hepsi gitti.
Hayır gel buraya, uçacaksın.
Aa, kafayı yiyeceğim Şimdi. Oğlum görüyorsunuz değil mi?
Kardeşim ölüyordum ölüyordum. Ya bak.
<laughs>
Gerçekten.
Kornişleri koparttı.
Lan korniş falan kopmadı.
Onlar nasıl çıktı Cansu?
Tamam yeniden takacağız işte.
Takamazsın ki, koptu çoğu.
Hayır yani.
Kopmadı, ne koptu?
Bu kopan ne? Buraya gelen ne bu kadar? Cansu 23. kattan aşağı uçuyordu az önce.
Bunu başka yere.
<laughs> Gerçekten uçuyordum.
Niye çıkarttın?
Çünkü öndeki kornişi takacak.
Ha okey. Daha mantıklı. Mantıklı. Gelin biz şey yapalım. Ya da dur bitirelim bunu.
Ne diyor Yaren, sen testi sor.
Soruyorum.
Ah!
Allah'ım. Gözlerim yaşarıyor şu an. Ne yapıyorsun?
Ne diyor <laughs> test?
Ya burada. Açma açma. Kapat kapat hepsini. Bütün kapıları camları. Kapat. Sonuna kadar kapattın değil mi?
Kapandı.
<laughs> Kapansın yani. Soruyorum. <clears throat> Söyle bakalım arkadaşlarını şu anda nerede olmak isterdin?
Nerede olmak isterdim biliyor musun?
Sinemada. Ben kampta olmak isterdim.
Ben de bir ormanlık bir yerde olmak isterdim.
O zaman kamplı şeyi seçiyorum.
Hatırlıyorsun değil mi muhabbetimizi?
Evet. Ve son olarak arkadaşlık için söylenmiş bu sözlerden birini seç bakalım. Geride bıraktıklarım mı var? Boş ver. Sana iyi gelen insanların geride ne işi var?
Aynen.
İyi bir arkadaşı olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Gerçek dostlar yıldızlara benzer. Karanlık çökünce ilk onlar görünür. Bu sensin. Bu söz.
Aynen.
Büyük ihtimal. Kaybetmeyi göze alamayacak kadar az dostum var. Gerçek arkadaş olmamak yalnızlığın en kötüsüdür. Hiçbir <clears throat> arkadaş ispat edene kadar gerçek arkadaş değillerdir.
Cansu çek.
Böyle karışık şeyler.
Bence ikinci.
İkinci değil.
Bence üçüncü.
Ne diyor ikinci de?
Yaren sence birinci.
Gerçek iki... Bence birinci mi?
Evet.
Yani Cansu'nun gözünden sana.
Geride bıraktıklarım var, boş versen.
Hayır.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Ben o kadar güzel perde takmışsın ki.
Aha.
<laughs>
Ne yapmışım?
Gerçekten mi?
Neyse bir şey olmaz.
Yalan söyledin değil mi? Gel güzel takmadı.
Ne yapmışım oğlum?
Kanka bir ikiye bir bire takmışsın. Bak şurayı
Gerçekten mi?
İşte hem iki tarafına gönlü olsun.
bire takmışsın, görüyor musun?
Hayır.
Hayır hayır, iki tarafına gönlü olsun diye uğraşmış kız.
Yok yok takmamışım.
Tamam.
Takmamış mı?
Hayır düzgün takmışım.
Allah Allah. Sen nasıl yanlış gördün bunu?
Allah Allah. Şey çok bollu ya perde.
Aynen. Ben yemek söylüyorum abi. Yaren aç mısın? Aç mısın Cansu? Yaren aç değilmiş.
Değilim.
Tamam. <laughs> Ne yiyeceksin? Hadi gel. Aa, bunu yiyelim mi bundan? Hadi Yaren ya.
Ne? Ne oğlum? Ne? Ay acının boğazımda tadı. Sus, kimin kazandığını söyleme.
Arkadaşlar bugün
Videonun ne diyorsun?
YouTube videosu geliyor.
<laughs> YouTube videosu geliyor ama var ya fena yani arkadaşlar. Ben de varım. Olmaz olaydı. <laughs> Neler yaşadım bir bilseniz. Yaren niye bana öyle bakıyorsun? <laughs> Dövecek misin oğlum beni? Ya. Yeter ya. Bir şey mi yapacaksın?
Ay. Arkadaşlar bugünkü yayında eğlendiyseniz çok mutlu olduk.
Bire basın.
Bire basın. <laughs> Biz çok eğlendik. Hayır, Şemem.
Sonsuz teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar.
Ağzında kan mı var? Kan mı var ağzında?
Mehmet bunu yediğinde yüze sürdüğünde çok güzel oluyor mesela.